otuz bir yıl önce katledilen gazeteci Uğur Mumcu Bodrum'da düzenlenen etkinlikle anıldı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç Pazar günü otomobiline yerleştirilen bombayla katledilen Uğur Mumcu'yla yirmi dört Ocak iki bin bir'de Diyarbakır'da uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Emniyet Müdürü Gaffar Okkan ve yirmi dört Ocak iki bin yedi'de hayatını kaybeden eski Dışişleri Bakanı İsmail Cem, Adalet ve Demokrasi Haftası kapsamında Bodrum Belediye Meydanı'nda anıldı. C H P Bodrum İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen anma törenine çok sayıda kişi katıldı. Törende Uğur Mumcu ile Gaffar Okkan ve İsmail Cem'in fotoğraflarının önünde mum yakıldı, karanfiller bırakıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından bir konuşma yapan C H P Bodrum İlçe Başkanı Tuna Işın şunları dile getirdi.
Bu karanlık sicilin oluşumunda baskıcı iktidarların ve onları destekleyen karanlık çetelerin, eli kanlı katil sürülerinin önemli bir rol oynadığını üzülerek görmekteyiz. Türkiye tarihindeki en kara sayfalardan biri olan demokrasi şehitlerimizin suikastleri hala katillerinin bulunamadığı bir gerçek olarak karşımıza durmaktadır. Bugün demokrasi şehitlerimizi özlem ve rahmetle anarken, faili meçhul suikastlerin arkasındaki güçlerin bulunup adalet önüne çıkarılmamış olmasının toplum olarak burukluğunu yaşıyor, bu suikastin arkasındaki güçleri ve faillerini adalet önüne çıkarmak için hiçbir çaba sarf etmeyen iktidarları nefret ve öfkeyle kınıyoruz. Uğur Mumcu, basın özgürlüğü ve toplumu bilgilendirme konularında belki de hiç kimsenin onun kadar etkili şekilde yerine getiremediği bir görevi başarmıştır. Cesareti, azmi ve kararlılığıyla araştırdığı dosyalar sayesinde ulusal ve uluslararası birçok karanlık olayı gün yüzüne çıkararak toplumun aydınlanmasına vesile olmuştur. Onun imzası kamuoyunu aydınlatan birçok haberin altında ve kitabın kapağında yer almaktadır. İşte tam da bu yüzden hain eller bundan tam otuz bir yıl, otuz bir yıl önce yirmi dört Ocak sabahı onun hayatına kastettiler. Pek çok aydınımızda ve demokrasi kahramanlarımızda olduğu gibi Uğur Mumcuların, Gaffar Okkanların ve İsmail Cemlerin asla gerçek anlamda öldürülemeyeceğini, o cesur yüreklerin asla söndürülemeyeceğini daha o günlerden, cenaze törenlerinden başlayarak sahip çıkan bu toplum göstermiştir. Bugün de mirasına sahip çıkan nice meslektaşları cesur gazeteciliğe, demokrasiye ve cumhuriyete sahip çıkmanın önemini her fırsatta hatırlatmaktadırlar. Baskıya karşı duran aydınlar, gerçekleri ortaya çıkaran gazeteciler, adalet arayışlarını ve demokrasiye olan inançlarını koruma konusunda kararlılıklarını sürdürmektedirler.
Bugün gerçekleştirdiğimiz anma töreninin bir amacı da demokrasi şehitlerimizin hatırasına saygı göstermek ve onların mirasını yaşatma konusundaki kararlılığımızı bir kez daha ortaya koymaktır. Bu önemli mirasa sahip çıkarak demokrasiye ve adalete olan inancımızı yineliyor, Uğur Mumcu, Gaffar Okkan ve İsmail Cem'i saygı, rahmet ve özlemle anıyor. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.